Dünyada Ramazan. Dünyada Ramazan.
Merhaba, ismim Bato, soyadım Turadze. 29 Temmuz 2002'de Gürcistan'da, başkent olarak Tiflis'te doğdum. Başkent yani Gürcistan'ın kısaca bahsedecek olursak 5 milyon nüfusu var. Böyle nasıl diyeyim, çoğunluk Hristiyanlıktır, asıl din olarak Hristiyanlıktır. Ama az olarak da bizim oturduğumuz mahalle, Tiflis'in bazı yerlerde cami bulunmaktadır elhamdülillah. Normal bir şekilde inşallah hayatımızı yaşamaya devam ediyoruz. Türkiye'de geçirdiğim Ramazanlarla önceden yani Gürcistan'da geçirdiğim Ramazanlar arasında çok fark göremedim. Yani büyüklerimizden ziyaret alıyoruz. Küçüklerimizi de aynı şekilde artık bir hediyeleşme falan öyle bir şekiller oluyor. Onun dışında kabir ziyaretleri oluyor. Yani her iki Ramazan'da da yani kurbanda da kabirleri ziyaret etmeye çalışıyoruz. Onun dışında öyle bir de akraba ziyareti çokça gerçekleşiyor yani. Özel bir geleneğimiz yok yani Ramazan veya Kurban Bayramı'nda. Teravih namaz ilk önce iftarlara falan bakınca yine Türkiye'deki gibi yani yemekler falan başka başka çeşit yemekler yiyoruz. Yani onlarda bir farklılık vardır. Ama mesela teravih yani yine sahurda bunun gibi yani çok bir fark yok. Ama teravihe gelince normal yani mescitlerde 4 rekat olarak 20 yani toplam 20 rekat 4 rekat olarak kılınmaktadır. Ama böyle 2-3 yıl önce yine 2-2 rekat kılınmak yani kılmaya da başlanmıştır. Yani çoğunluk hocaların tarafından artık devlet tarafından normalde teravihin 4 rekat olarak kılınmasını şey yapıyorlar, söylüyorlar, öyle tavsiye ediyorlar. Yani bildiğim bu kadar, başka bir farklılık da tam olarak göremiyorum. Çoğunlukla aileyle mesela Ramazan'da oturuyoruz, Kur'an okuyoruz. Normal özel bir şeyimiz mesela önceden büyük bir yani yakınlarda vefat eden alimlerin hayatlarını okuyoruz mesela. Onların şeylerini, hayatlarından artık onların yaşadığı şekillerini ve ne yaptıklarını öğrenmeye çalışıyoruz. Ondan sonra Okullarda mesela Ramazan'a ait bir şey olmuyor. Hani özel bir nasıl diyeyim program oluşturulmuyor. Ne son tatil oluyor ne hiçbir şey yani. Normal bir ders programı gibi devam etmektedir. Yani yine dediğim gibi az önce de söylediğim gibi Türkiye'de baktığımızda çok fark yoktur. İşte çokça ziyaret ediyoruz kabirleri. Normal nasıl ki Türkiye'de işte ama sadece şey var. Türkiye'de kurbanları mesela özel bir yer var onlar için kesmek için. Bizim orada öyle bir şey yoktur. Mesela adamlar 7 kişi bir kurban aldıysa onu bir kişinin evinde şey yapıyorlar, kesiyorlar, artık onların eti orada ayarlanıyor. Sadaka kurbanı olursa mesela onu camide direkt caminin etrafında özel bir yerler oluyor. Orada şey yapıyorlar, kesilip ondan sonra dağıtılıyor artık muhtaç olanlara. Onun dışında tek yani başka bir böyle nasıl diyeyim Türkiye'de mesela özel bir yerler var onları şey yapmak için, kurbanı kesmek için ama bizim orada özel bir yerler yok yani. Mesela bir adamın sahibinin evinde bile kesilip şey yapabilir yani onun eti o kendi evinden dağıtabilir. მოგესალმებით, მე ბათო, როგორც გითხარით, რამაზანში ჩვენ ჩვეულებრივად მივდივართ უცნობებს ან ნაცნობებს ყველას ზიარეთს უკეთებთ. იმის მერე ჩვეულებრივად
Anlatma.
Ramazan bayramს გილოცავთ, yani Ramazan bayramınız mübarek olsun.
Yok, tek cümle söyle.
Ramazan bayramს გილოცავთ. ახალ მოსულ დიდ რამაზნის ამ მუბარეკი თვის და ამ მუბარეკი წლის მოსვლას, მისი წასვლას და სულ ყველაფრის ხერიანით ალლაჰის ნებით გილოცავთ, მრავალს მოგასწროთ. İlk önce Ramazan bayramı hakkında biz böyle kısaca yani bu mübarek aya nail olduğumuzdan dolayı, bu mübarek aya eriştiğimizden dolayı birbirimizi kutlamaktayız. Allahu Teala daha çok huzur, umut şeyler, ömürler versin, daha çok Ramazan tutmaya nasip etsin olarak birbirimizi kutluyoruz. ღმერთო შენ დაგვეხმარე ჩვენი გაკეთებული ნამაზები ისე მიიღე როგორც შენ გეკადრება და ჩვენი ეს მუსლიმანები რომლებიც ყველა სწორ გზაზე არიან, მათი ეს სწორ გზიდან არ გადაიყვანოთ, ვინც არასწორ გზაზე დგანან, ისინი სწორ გზაზე გადმოიყვანე ია რობბი. ჩვენი ცოდვებიც ყველა მუსლიმანს რაც ცოდვა აქვს ნებე თუ ნებდიათ, ყველა გვაპატიე და შენი სახელით, შენი სურვილით, შენს İslam'a cennet şişe inşallah. Ya Rabbi, bizim bu Müslümanların isteyerek veya istemeksizin bütün yaptık olduklarının günahlarını affet. Bizi doğru yoldan saptırma. Hep doğru yol üzerine istikamet etmeyi nasip et ya Rabbi. Bu mübarek yolun sonuna kadar yani sonunu o güzel cennetle muvaffakiyetine nasip et. Doğru yoldan ayrılmayı, şeytanın yolunun arkasına gitmeyi bize nasip etme, yani onun arkasını şey yapma.
Dünyada Ramazan. Dünyada Ramazan.